Sevgili seyirciler, sporun merkezi kabul edilen Sakarya'da Sakaryaspor'la ilgili ayrıntıları sokaktaki vatandaşa sorduk. Bakın ne cevaplar aldık.
Sakaryaspor maçlarına gidiyor musun?
Biliyorum.
Nasıl bu sene durum?
Takım kötü. Ben takımdan memnun değilim. Takımın gidişatı çok kötü.
Neye dayalı peki bu?
Ya sistem oynamıyor. Bir iki maç alıyor sonra takım havaya giriyor. Geçen sene de aynı şekilde oldu. Mesela playoff'ta maç kaybettik. Ya takımda ya bir sistem yok ya da oyuncularda ruh yok.
Allah'ın izniyle birlikte atlayacağız.
Amaç ligde kalmak mı şampiyon olmak mı?
Şampiyon olmak tabii ki de.
Şu anda kötü gidiyor. Kötü gidiyor.
Kötü mü şu an? Niye?
Şu an kötü.
Abi gidiyorum hastasıyım hastalık derecesinde. Şöyle diyeyim daha takımın oturması lazım biliyor musun?
Bu sezon amaç ligde kalmak mı şampiyon olmak mı?
Vallahi dün Samsun dedik işte her zaman her yere gidiyoruz peşinden. Yani ligde kalalım bu sene de seneye şampiyon olalım ama playoff'a zorlarız gibi, playoff oynarız gibi geliyor.
İç sahaya gidiyorum, deplasmanlara gidiyorum. Şu ana kadar bu sezon kaçırdığım maç yok. Takım iyi gidiyor. Bir toparlanma sürecindeyiz. Yeni transferlerimiz var. O şekilde güzel ümitler bekliyoruz bu sezon.
E, Zaman zaman gidiyorum.
Nasıl buluyorsun Sakaryaspor'u bu sezon?
Ya istekliler. Tabii her zaman istediğimiz sonuçlar alınmıyor ama yine de mücadele ediyorlar. E, Sakaryaspor'un amacı her zaman şampiyon olmaktır bence.
Şimdilik e, iyi gidiyorlar ama e, bu hafta tabii biraz üzüldük tabii. İnşallah daha iyi olacak Sakarya.
Bu sezon amaç ligde kalmak mı şampiyon olmak mı?
Bana göre şampiyonluk e, biraz hayal gibi.
Gidiyoruz abi elimizden geldiği kadar.
Gidiyorsunuz. Başarılı mı peki Sakaryaspor?
Şu an başarılı evet.
Bu sezon ligde kalmak mı ama şampiyon olmak mı?
Ya, tabii ki de hedef şampiyon olmak.